Evet.
Barınak olayı ne? Abi gelek artık şu konuya.
Evet, barınak olayını da anlatmak lazım. O buraya mı atlanıyor? Hah. Barınak olayı şu arkadaşlar. Ya çok hedef göstermek gibi de olacak. O yüzden de çok konuşmak istemedim bu konu hakkında ama e, bazı kişiler bana hakaret etti. O şeyden sonra, yayından sonra. Yaptığım şeyde herhangi bir yanlışlık olduğunu düşünmüyorum. R P yaptım, izleyenler varsa görmüşlerdir. R P yaptım. E, R P'de güya insanların yayın akışını bozmuş. Bu konu üzerinden bana hakaretler edildi. Minecraft, yani Minecraft oynuyoruz, R P yapıyoruz. Bu kadar da derin değil abi. Ya ben de çıktım barınaktan. E, bu arada bilmeyen varsa barınağı Kenzie, ben, Viti kurduk. Kurucu üyeler biziz. Yani en azından kalanlardan bahsediyorum. E, yani hatrı vardı, kalıyordum abi barınakta. Arkadaş ekibi gibi bir şeydi. Bu artık öyle olmamaya başladı. Ya hadi yine Kenzie ile ben yakınız da ne bileyim abi, mesela Algomi ile kim böyle en son böyle arkadaş arkadaş konuştu? Sana soruyorum Kenzie, kim böyle çok yakındı ki? Yani artık öyle bir arkadaşlık durumu kalmadı insanlarda. Ki kalmamasını da anlıyordum. Bunu çok dert etmiyordum. Evet, üzücü bir şey belki ama dert etmiyordum. Ama artık şey olmaya başladı yani, e, benim yayın serimi bozdular. Ben niye benim yayın serimi bozup benim içeriğime zarar veren bir ekipte durayım? Bana zarar verdiler. E, şu an Barınak Discord grubunda hala varım. Viti dedi, e, özür dilemezler belki ama sen yine de kal dedi. E, bir şey deme, kal, bizimle konuş. Kenzi'yle benle konuş, kal dedi. Ben de iyi tamam dedim. Duruyorum ama barınakta mıyım emin değilim. Olmak çok istemiyorum yani. Bana bir ayıp yapıldı. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Barınak ekibinin ben beni çok şey gördüğünü de düşünmüyordum. YouTuber olarak gördüğünü de çok düşünmüyordum. Yani
Ya oğlum şöyle bir şey diyeyim. Yani barınak ekibinin kuruluşu direkt şey değildi yani. YouTuber ekibi olarak görünüyordu normalde ama direkt arkadaş ortamıydı. Bence sen çok yanlış bir gözle bakıyordun ekibe. Yani demiştin ya bir ara i- iş arkadaşları olarak görüyorum falan demiştin.
abi ben de o gözle bakıyordum ki.
Hani.
Tam ona dönüştürdünüz çünkü abi siz buna dönüştürdünüz yani. Bunu ben yapmadım ki. Ya bu olması gereken bu olmaya başladı. Çünkü artık e, biz arkadaşlığımızı kitleler önünde yaşıyoruz. Ve bu kitleler önünde de artık mecbur olarak birbirimizi iş arkadaşı olarak görmemiz gerekiyor. Yani ben burada kimseyi suçlamıyorum e, bize mesafe koyduğu için. Yani kitleler önünde yaşanan ilişkiler, arkadaşlık olsun, sevgili olsun, artık şeye dönüşmeye başlar, işe dönüşmeye başlar. Gerçek bu.